Öğretmen bir kandile benzer. Kendini tüketerek başkalarına ışık verir. Siz de böyle bir öğretmensiniz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim sizi çok seviyoruz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. İnşallah hep bizimle olursunuz. Öğretmenler günün kutlu olsun öğretmenim. Seni çok seviyorum. Keşke Öğretmenler Günü'nde birlikte olsaydık. Sevgi, şefkat ve sabır ustaları Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenleriniz günü kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Öğretmenim sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Canım öğretmenim, emeklerinizi hiçbir zaman boşa çıkarmayacağım. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim seni çok seviyorum. Öğretmenler günün kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Canım öğretmenim, seni çok seviyorum. Öğretmenler günün kutlu olsun.
Canım öğretmenim, öğretmenler gününüzü kutlarım. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Öğretmenler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Öğretmenim seni çok seviyorum. Öğretmenler günü kutlu olsun. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Canım öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun ve sizi seviyorum. Öğretmenim, öğretmenler günü kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Canım öğretmenim, sizi çok seviyorum. İyi ki varsın.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Benim canım öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Benim öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim sizi çok seviyorum. Öğretmenler günü kutlu olsun. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sağlıklı günler dilerim. Öğretmenim, öğretmenler günü kutlu olsun.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsiniz. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Çok çok öpüyorum. İyi ki benim öğretmenim sizsiniz.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Görüşmek üzere. Seni çok seviyorum. Bay bay.